Merhaba. Uzayda uzaklıklara devam edelim bu videomuzda. Sırada iki düzlem arasındaki en kısa uzaklık var. Eğer bizim bu iki düzlem kesişiyorsa, tabii ki kesişme noktalarında bizim en yakınlardır birbirine. O zaman da aralarındaki uzaklık sıfırdır. Bu çok kolay bir şey. Ama kesişmiyorlarsa da o zaman bu iki düzlem birbirine paralel olması lazım. Yani bizim yöntemde bu paralel düzlemler için geçerli olacak. O zaman şöyle hemen yöntemi yazalım. Eğer iki düzlem paralel ise birisi üzerinde bir nokta alırız. Bu noktanın diğer düzleme olan uzaklığını hesaplarız. Tabii ki en kısa uzaklık olacak bu da bizim için, değil mi? Yani çünkü bunlar paralel, bir nokta aldık bir tane düzlemin üzerinde, tam olarak bir dik çekiyoruz diğer düzleme. O zaman tabii ki biz iki düzlem arasındaki uzaklığı da hesaplamış oluyoruz. Örneğimiz ne diyor? İki tane düzlem var. Bu düzlemler arasındaki en kısa uzaklık nedir? Bir kere öncelikle paralelliklerine bakmamız lazım. Çünkü eğer paralel değillerse o zaman eninde sonunda kesişecekler, değil mi? Ve aralarındaki uzaklık da sıfır olacak. Hemen paralelliğe bakmak için N bir diyelim ki ilki, daha doğrusu bu D bir düzlemi olsun. Şu da D iki düzlemi olsun. N bir bizim ilk düzlemin, D bir düzleminin normal vektörü, yani on, iki, eksi iki ve N iki dediğimizde D iki düzleminin normal vektörü beş, bir ve eksi bir. Şimdi eğer bu vektörler birbirine paralelse o zaman demek ki bizim düzlemler de birbirlerine paralel olacak. Şimdi buradan hemen şunu görebiliyorum bakın. beşin iki katı on, birin iki katı iki, eksi birin iki katı eksi iki. Yani aslında şunu söyleyebilirim. Hemen iki N iki eşittir N bir. O zaman N bir paralel N iki ve bu durumda da D bir paralel D iki. Tamam, bunlar paralelmiş. Şimdi o zaman ne yapacağız? Düzlemlerden bir tanesinden bir nokta bulacağız. O noktayla diğer düzlem arasındaki uzaklığı hesaplayacağız. Şimdi bu noktayı bulmak için diyelim ki bu D bir düzlemini aldım. on x artı iki y eksi iki z eşittir beş. Bir kere hemen en kolay şekilde düşünüyorum. Acaba x eksenini bu keser mi?
Bunun için ne yapmam lazım? Y'ye sıfır vermem, Z'ye sıfır vermem lazım. Eğer bunun karşılığında bir tane x bulabilirsem o zaman bizim düzlem bir şekilde bu x noktasından geçiyor demektir. Şimdi ne oldu? Burada on x artı iki çarpı sıfır eksi iki çarpı sıfır eşittir beş. Yani buradan x eşittir bir bölü iki çıktı. Evet, geçiyormuş demek ki x bulabildiğimize göre. Yani ne diyeceğiz? O zaman bu düzlem bir bölü iki ile sıfır sıfır noktasından geçer. Bu da ne demektir? Bizim bir bölü iki sıfır sıfır noktası D bir düzlemindedir. Şimdi ne yapıyoruz? Biz bu bir bölü iki sıfır sıfır noktasıyla D iki düzlemi arasındaki uzaklığı hesaplıyoruz. Bunun için tabii ki formül vardı biliyorsunuz. Bir nokta ile bir düzlem arasındaki en kısa uzaklık formülü D dedik ona. Neydi? A x sıfır artı B y sıfır artı C z sıfır eksi D bölü kök A kare artı B kare artı C kare. Şimdi ne alacağız? Burada A B C olarak tabii ki bu D iki düzleminin A'sını, B'sini, C'sini alacağız. Bu ekrandan çıkmış. Hemen bu düzlemi söyleyeyim size tekrar. beş x artı y eksi z eşittir bir. Ve bunun o zaman A'sı, B'si, C'sini alacağımıza göre buradan alacağımız A B C vektörü beş, bir ve eksi bir vektörü olacak. D'yi biliyoruz. D'si nedir bunun da? bir. Yani D'miz bir. Başka x sıfır, y sıfır, z sıfır olarak da hemen alacağımız şey bir bölü iki, sıfır, sıfır noktası. Şimdi bunları yerine koyacağız. Bu da eşittir. Şimdi beş çarpı bir bölü iki artı bir çarpı sıfır artı eksi bir çarpı sıfır ve eksi d olarak da bir alıyoruz. bir. Sonra bölü kök içerisinde beşin karesi artı birin karesi artı eksi birin karesi. Karekök. O da nedir? Şu bir çarpı sıfır gitti. Eksi bir çarpı sıfır gitti. beş bölü iki eksi bir. Buradan üç bölü iki kalır. Aşağıda da kök kaç o da? yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi. üç kere dokuz, yirmi yedi. Yani üç kök üç aslında o da. Yani sonuç itibariyle tekrar bir hesaplarsak kök üç bölü altı bizim istediğimiz uzaklık.
Peki iki aykırı doğru arasındaki en kısa uzaklığı nasıl buluruz? Bunun için şöyle bir şeklimiz var. Bu bize yardımcı olacak. Bu arada İngilizce okuyan arkadaşlar için aykırı dediğimiz şey İngilizce'de skew. Yani skew lines diye görüyorsunuzdur bunu dersinizde. Şimdi öncelikle şu aykırı yani skew line tanımını bir söyleyeyim. Eğer üç boyutta L bir ve L iki doğruları birbirine paralel değillerse ve aynı zamanda kesişmezlerse bu iki doğru aykırı doğrulardır. Şimdi bakın şurada sol tarafta bir şeklimiz var. Diyelim ki bu L bir doğrusu, bu da L iki doğrusu olsun. Görüyorsunuz zaten paralellik yok. Ama bu üç boyutluluk yüzünden bunlar aynı zamanda kesişmiyorlardı. Yani bakın burasını böyle nokta nokta diye göstermiş. Çünkü şu nokta bizim için burası kesişim noktası değil. O zaman biz bu şekilde iki tane aykırı doğru arasındaki uzaklığı bulmak istesek ne yaparız? Hemen buraya bir yöntem söyleyelim. Bu sol taraftaki şekilde gördüğümüz gibi bu doğruları içeren birer düzlem buluruz ve bu düzlemler arasındaki uzaklığa bakarız. Az önce yaptığımız şey zaten o, değil mi? O zaman yazalım. Doğruları içeren birer düzlem buluruz ve bu düzlemler arasındaki uzaklığa bakarız. Evet, örneğimize bakalım. İki tane doğru verilmiş denklemleriyle beraber bu doğrular arasındaki en kısa uzaklığı soruyor bize. Ve tabii ki bizim hemen şundan emin olmamız lazım. Bir kere L bir paralel değil L iki görelim. Önce bunu göreceğiz, değil mi? Hemen bunların tabii ki bizim bu L bir için bir V bir vektörü, yani ona paralel olan vektörü buluruz. Hemen bu neydi bizim? T'nin katsayıları, yani T'nin katsayıları bir, üç ve eksi bir. Vektörümüz bu, V bir. L iki için de aynı şekilde bakalım. V iki diyelim. Onda da bundaki tabi parametreyi S olarak almış, T olarak değil. iki, bir ve dört. Tamam, şimdi acaba bunlar biri diğerinin katı mı diye baksak hemen artık burada bunu şu şekilde yazarız. bir, üç, eksi bir acaba eşit mi? İşte ne olsun burası? Hadi T ya da S kullanmayayım. K çarpı iki, bir, dört diyeyim.
Acaba tek bir tane K bulacak mıyım şimdi? bir eşittir iki K, üç eşittir K. Buradan K eşittir bir bölü iki. Ama şurada K üç zaten. Bunlar eşit değil. Dolayısıyla o zaman paralel değil. L bir ve L iki paralel değil. Bunu hallettik. Ama bir de şunu da görmemiz lazım. Hani belki kesişiyorlar, değil mi? O yüzden L bir ve L iki kesişmez görelim. Şimdi nasıl buluyoruz kesişimi? Biliyorsunuz bir denklem diğerinde yerine koy, konuyor. O zaman burada da bakın mesela x eşittir bir artı t. Öbür e, doğru için x eşittir iki s. O zaman bize bunları eşitlemekten başka çare kalmıyor. bir artı t eşittir iki s. Sonra y'leri eşitleriz. Eksi iki artı üç t eşittir üç artı s. Sonra z'leri eşitleriz. dört eksi t eşittir eksi üç artı dört s. Şimdi burada ne yapabiliriz? Tabii ki en iyi politika değişkeni bir azaltmak. Yani buradan ben t'yi çekersem iki s eksi bir. Sonra buraya getirip koyarsam, diyelim ki bunu buradan aldım, şuraya koydum. O zaman ne olur? dört eksi iki s eksi bir eşittir eksi üç artı dört s. Buradan da işlem yapalım şimdi. dört eksi iki s artı bir yani beş eksi iki s. Burası eksi üç artı dört s ve şimdi altı s eşittir sekiz, yani buradan s eşittir dört bölü üç çıkar. Şimdi o zaman bunu tekrar burada kullanırsam s dört bölü üç ise buradan t eşittir iki çarpı dört bölü üç eksi bir, yani ne çıkar bize? T beş bölü üç çıkar. Şimdi t eşittir beş bölü üç. S eşittir dört bölü üç çıktı. Ama şimdi bu iki değeri alırsam ve burada kullanmadığım, bakın bu birinci bir artı t artı iki s'yi kullandım. Üçüncü dört eksi t eşittir eksi üç artı dört s'yi kullandım. Burada kullanmadığım şu var. Bunu şimdi buradan getirirsem buraya, burada bir koysam bu t ile s'yi bakalım aynı çıkacak mı? Eksi iki artı üç çarpı beş bölü üç. Acaba eşit mi? üç artı dört bölü üçe. Burası ne olur? üçler gider. Burada üç kalır ama burada on üç bölü üç kalır. Birbirlerine eşit değiller. O zaman demek ki aslında bu çözümden çıkan S ve T sağlıklı birer sonuç değil. Yani sonuçları sağlıklı değil. Sağlasaydı eğer o zaman ha, tamam diyecektik. Bunlar kesişiyor. O zaman işte bulacaktık bunların kesişim noktalarını. Ama bunların böyle olmaması şu anlama geliyor. Yani L bir ve L iki kesişmezler. Tamam. Bunu da hallettik.
O zaman ne diyeceğiz? Şundan ve bundan dolayı L bir ve L iki aykırı, yani skew doğrular, yani lines. Şimdi madem ki L bir ile L iki aykırı doğrular, o zaman bunların içinde kalabildiği paralel düzlemler vardır. Şöyle diyelim ise L bir ve L ikinin içinde kalabileceği iki paralel düzlem vardır. Ve tabii ki o zaman L bir ile L iki arasındaki en kısa uzaklık onları içeren düzlemler arasındaki en kısa uzaklık kadardır. Şimdi L bir için biz V bir bulmuştuk. Onu yazayım buraya tekrar. bir, üç, eksi bir. Ve L iki için de V iki bulmuştuk. O da iki, bir, dört. Şimdi bu V bir bizim L bire paralel olan vektör. V iki L ikiye paralel olan vektör. O zaman biz ne arıyoruz? Şimdi bizim bu düzlemler arasındaki uzaklığı bulabilmek için bir tane yine düzlemin birinden bir nokta ve sonrasında da diğer düzlem denklemi gerekiyor. Buradaki bu L bir ile L iki sonuçta o düzlemlerin içindeyseler o düzlemlere paraleller. Halbuki biz normal vektör arıyoruz. O zaman işin içine yine ne geliyor? V bir vektörel çarpım V iki geliyor. Bu ne olacak? Bu bizim hem L biri hem L ikiyi içeren bu her iki düzlem içinde kullanılabilecek normal vektörü oluyor. Hemen yazayım size V bir çarpı V ikiyi. on üç i eksi altı j eksi beş k. Ve şimdi L bir üzerinden bir nokta alalım. Onu bulmak kolay değil mi? Çünkü ve bu L birin hemen denklemini tekrar bir buraya yazarsam, bu L bir üzerindeki nokta buraya bakarsak eğer hemen söyleyebiliriz. Ne olur orası da? Hemen bir, eksi iki ve dört noktası olur. Değil mi? Bakın çünkü bu T'li olmayan kısımlara bakın. bir, eksi iki, dört. Bu bizim hemen L bir üzerindeki noktamız. Bu nedir bizim için? P sıfır noktası. Denklem yazarken kullanacağımız. L bir üzerinden noktayı aldık. O zaman bu ikinci düzlemin denklemini kullanacağız demek ki.
Şuraya L ikinin de denklemini yazacağım. Bunu yazıyorum çünkü burada da biz şimdi L ikiyi içeren ikinci düzlemin denklemini yazacağız ya. Yani hemen şuradan diyelim. Bunun için tabii ki bir tane nokta lazım düzlemde. Bu L ikiyi içerdiğine göre hemen L ikiden kolayca alabileceğimiz nokta, yani diyelim ki ona da P sıfır üssü, o da nedir? sıfır, üç, eksi üç. Yani bu bizim düzlemde bir nokta. Şimdi o zaman D uzaklığı neydi? A x sıfır artı B y sıfır artı C z sıfır eksi D bölü kök A kare artı B kare artı C kare. Şimdi burada bizim x sıfır, y sıfır, z sıfır belli. sıfır, üç, eksi üç. Burada şunu da söyleyebiliriz. Bu da bizim hemen buradan söyleyebileceğimiz işte A, B, C vektörü on üç, eksi altı ve eksi beş vektörü. Bu da var elimizde. Sanki her şey varmış gibi gözüküyor. Bir tek şey hariç. Bakın burada bir eksi d var. Bu eksi d'yi şu an görmüyoruz. Şu an bizim hesapladığımız şeylerin içerisinde bu yok. Yani eksik kaldı. O zaman ne yapacağız? Mecburen L ikiyi içeren düzlem denklemini yazacağız ki oradan bu d'yi yazalım. Yoksa hesaplayamayız. Yani ne yapmam lazım? Bu madem ki P sıfır üssü aldım, P sıfır üssü P vektörü yazmam lazım ki o da P'yi ne alıyorduk biz? X, Y, Z diye genel bir nokta alıyorduk. O zaman burası ne olacak? X eksi sıfır, Y eksi üç, Z eksi eksi üç. Yani bu vektörümüz X, Y eksi üç, Z artı üç. Bizim düzlem denklemi neydi? P sıfır üssü P vektörü skaler çarpım normal vektörü eşittir sıfır. Yani bu da ne olacak? Artık elimizde hepsi var. X, Y eksi üç, Z artı üç. Normal vektörümüz de on üç eksi altı eksi beş eşittir sıfır. İşte o aradığımız D buradan çıkıyor değil mi? on üç x eksi altı y eksi üç eksi beş z artı üç eşittir sıfır. Buradan da on üç x eksi altı y artı on sekiz eksi beş z eksi on beş eşittir sıfır. Yani on üç x eksi altı y eksi beş z eşittir eksi üç. İşte çıktı. Artık şu uzaklık formülünü kullanabiliriz.
Yani o da eşittir on üç çarpı bir artı eksi iki çarpı eksi altı artı dört çarpı eksi beş artı üç. Bu artı üç nereden geliyor? İşte bütün bu son uğraşı yaptığımız d eşittir eksi üçten. Burası bizim d idi. Bir daha eksi buraya olduğu için formülden artı üç olarak geldi. Bölü kök içinde on üçün karesi artı eksi altının karesi artı eksi beşin karesi. Karekökü. Ve bunun da sonucu artık uzatmayalım. sekiz bölü kök iki yüz otuz. İşte budur. Bunlar da alıştırmalar. bir, iki, üç, dört tane alıştırma size. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.